Evet, kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Cursor'a geleyim. Diyeyim ki okay, now it works. Continue with the application diyorum. Devam etsin yapmaya. Çünkü işte şu an kategorileri seçebiliyoruz. Muhtemelen soruları yapmamız lazım. Zaten artık quiz screen'i yapacağız yani. Ki o da onu yapmaya başladı gördüğünüz gibi. Çok hızlı yapıyor bu arada hakikaten. Hani arada sorunlar çıkartıyor ama işte görüyorsunuz, Android'i biliyorsanız yani çatır çutur çözüyorsunuz o sorunları. Çok üstünde uğraşmaya gerek kalmıyor açıkçası. Bir şeyler yaptı. Accept diyelim. Diyor ki işte sorular arası transition, animasyon falan filan ekleyeyim mi diyor. Add animations please diyeyim. Herhalde animasyonlar yeterli olur. Animasyonları da eklesin. Şimdi animasyonları eklerken kesin yine 50 tane şey yapacaktır. Sıkıntı çıkaracaktır. Importlu importlu bilmem neli. Bir onları yapsın bakayım da. Yine bir şey yapalım. Deneyelim bakalım orayı ne olacak yani. Orayı getiriyoruz. Şuralar tamam. Şimdi bunları bir accept edelim. Sonra gelelim Android Studio. Android Studio'ya geldik. Bunu bir çalıştıralım. İşte gördüğünüz gibi hemen hataları almaya başladık. Hataları atalım. Diyelim ki böyle bir hata var. Al kardeşim, önce bunu çöz. Tamam. Bana lagaluga yapma diyelim. Quiz View Model'ı update etmemişim diyor. Edeydin. Onu da yap. Onu da ben mi düşüneceğim? Onu da yap. Ondan sonra bakalım ne hale geleceğiz. Şimdi burayı da apply etsin. Accept all dedik. Buraya gelelim. Tekrar bir çalıştıralım bakalım. Tamam. Hemen alalım. Basit bir hata var orada ama kendi çözsün. Ben hani bunun başında kendim çok kodlara müdahil olmayacağını söylemiştim. Kendim böyle çok şey yapmayacağım. Arada giriyorum sadece uğraşmamak için ama çözsün onu da. Navigation'ı diyor, bir şeyler yaptım diyor falan filan. Bayağı bir uğraştı. Tamam, burayı da düzeltti. Gelelim. Ne diyor? Slide in and out animation. Burası unresolved diyor. Bu alt enter'lık bir şey mi? Bakayım, importluk bir şey mi? Aynen. Şunları import edelim de. O kadar da değil yani. Hemen çalıştırayım. Burayı da alt import yapalım. Burayı da alt import yapalım.
Alt Enter import. Hemen şöyle tekrar çalıştırıyorum. Hop, çalıştı. Gelelim bakalım, bir giriş yapalım öncelikle. Sonra buraya gelelim. Burada login diyelim. Login dedikten sonra burası geliyor. Programming'e tıkladım. Hop, bakın geldi. Süper. Foreign key reference bilmem ne falan filan. Next diyelim. Bu arada question 3'ten başladı nedense. Next butonu gitti burada da. Previous, next. Okey. Şimdi burada sorunlar var. Tamam. Diyeyim ki gel buraya. Add code base diyelim. Bir okutalım. Kafalar karıştı. I'm in the quiz screen. It starts with question 2 rather than first question. After first question, next button disappears. We only see previous button. Yani next butonu kayboluyor. Bir de ilk sorudan başlamıyor. Soruları verelim bakalım. Alsın yapsın. Muhtemelen indekslerde bir yerlerde bir hata yapıyor. Oraları düzeltmesi lazım. Hemen bir düzeltsin. Evet, bakın değiştiriyor gördüğünüz gibi. Bir yerlerde artı bir yapmış, bir şeyler yapmış muhtemelen. Öyle sorunlar var. Tamam, düzeltti. Hemen Android Studio'ya geri dönüyorum. Burayı çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra buraya geliyorum. Yine hemen kullanıcımla gireyim. Tek kullanıcımız var zaten, sign up'ı da silmişiz, o yüzden <laughs> sign up çıkmıyor. Buraya girdik. İlk sorudan başladı. Structured Query Language. Hangisi HTTP kodu değildir? Yine şey gidiyor. Next butonu gidiyor. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Gelelim. Diyelim ki okay, it starts with first question now, but next button disappears after solving the first question again. Next butonu niye gider abi? Next butonu devam etmesi lazım yani. Hani. Onu bir şey yapsın bakalım. Verify logic bilmem ne. Collect essay life cycle. Tamam. Değişiklik yapmadın. You did not make any changes. We should see 10 question per quiz.
And we can only see two questions now diyorum. Yani bir değişiklik yapmadın kardeş. Yani next question derken 10 tane, acaba soruların limitini falan mı şey yapıyor yani? Aynen, bir onlara baksın bakalım. API'den gelen soruları herhalde diyor ben yanlış alabiliyorum falan diyor. Ne yapıyorsan yap o zaman. Şimdi logcat'i isteyecek benden yine. Tamam, verelim abi. Sen mi kıracağız? Aç. Yine giriş yapıyorum. Buraya tabii session logic bilmem ne koysak da iyi olur da şimdi bir kendi dertlerimizi yapalım. Şimdi zaten 404 verdi böyle yapınca. Buraları bir alalım bakalım. Buraları alalım. Şöyle gelelim. Buralar ne olmuş böyle? Şuraları alalım. Questions, questions, quiz start. After these changes we are getting, evet, 404 alıyoruz diyeyim. Log'u da atayım. Log'u da attık. 404 aldığımızı da attık. Şimdi ona göre bir şey yapacaktır bize. Değişiklik yapacaktır diye düşünüyorum. I see the issue. Görüyorsan neden düzeltmiyorsun? Düzelt bakalım. Tamam. Accept. Bir daha çalıştıralım hemen. Geldi. Burayı alalım. Buraya gelelim. Hemen login olalım. Select diyelim. İlk soruda geldik. Tamam, next diyorum. Structured Query Language. Next buton yine gidiyor abi. Question 2'de next butonu gidiyor. Sadece previous kalıyor. Tamam. Şimdi bir kere bir saniye buraya geri gelmeden önce loglara bakayım. Yine çünkü bana logcat'i at diyecek. En azından ben bakayım buradan. Selected debug. Tamam. Şunları gereksiz aldık da. Şuraları sileyim. Diyeyim ki even though you get 10 questions, you can only display two and next button disappears again. 10 soru alıyorsun ama almıyor. Yani iki tane gösterebiliyorsun kardeşim. Hani belli ki bir navigation'da, bir indekslemede, onları diziye almanda şeyde bir sıkıntı var yani. Oralara bir bak bakalım, bir değişiklik yap bakalım.
Accept. Şimdi buraya gel. Burayı yine çalıştır. Buraya gel. Giriş yapalım bakalım. Login diyelim. Girdik. Programming. Tamam. Put next. 8. Next butonu yine gitti. Next'te 1.10 yazıyor ama yine gidiyor. Logcat'e girelim. Logcat'e girelim. En alta gidelim bakalım. Şöyle alalım. Bunu atalım. Hala devam ediyor diyelim. Debug. Logcat'te debug'ları da atalım. Bak, Logcat'i okumuyoruz bile. Debug'ı benim için o yapıyor yani. Muhtemelen indekslerde saçmalıyor. Bunu keşfedip düzeltmesini bekliyoruz. Artık bir zahmet bunu çözersen çok sevineceğiz. Yani bakalım neler yaptı. Accept all. Buraya gelelim. Tekrar bir çalıştıralım. Burada bir hata aldık. Bunu alalım. Buraya atalım. Hata aldığımızı söyleyelim. Ha, composable function falan filan onları yapmamışsın kardeş. Onu da yap. Yap da deneyelim artık. Yap şunu da kurtar bizi. Accept. Çalıştır. Gel buraya. Hemen şunu al. Buraya gel. Burayı çalıştır. Select'te. Put'te. Next'te. Heh, süper çıktı. 2 üzeri 3 değil bu float. Next. Hangisi Python değil? Array. Hangisi falan filan. Uyduralım biraz arkadaşlar. Bir tane yanlış yapacağım bilerek. Bakalım doğru şeyi alacak mıyız? Purpose of git clone. Bunu da al. 600 submit. Bir tane yanlış yapmıştık. 10 dedi sanki. Bir daha deneyelim. Şimdi kategorilere bir daha dönünce bir kere o şey olmadı. Kategorilere bir daha döndüğümde nedense almadı. Hemen Logcat'i açayım. Tamam mı? Ama buraya kadar iyi geldik yani. Hani şu anda muhtemelen bir şey. Mesela bakın score 9, total question 10. Aslında doğru dönmüş bu. Bir bunu atayım. Diyeyim ki kardeş Even though I answered 9 questions out of 10 correct, it displays 10 question out of 10 in screen, but in Logcat it displays 9. Şöyle atayım. Bir kere bunu çözeyim. Yani 9 tane doğru soru yaptım. Şeyde, istekte de cevapta da öyle geliyor. Ama şey bana öyle gösterilmiyor yani. Cevapta da öyle geliyor. Ha, o yüzden bunu bir düzeltmesi lazım, bakalım. Bir bunu yapalım. Gelelim yine Android Studio'ya. Hemen açalım. Yine bir şeyleri bozdu ya. Alt Enter'la gelir mi bu? Yok, gelmiyor. Al abi. Bak buna neymiş. Bunu da düzelt. Quiz submit response bozdun diyorum. Düzelt bunu da. Doğru yerini getir. Quiz submit response data class yapmamışsın madem, niye oraya koyuyorsun, değil mi? Madem öyle. Onu da yaptık. Getir. Buraya alsın. Tamam, şimdi bunu aldık. Buraya getirdik. Şöyle koyduk. Tamam mı? Ondan sonra programming'e girdik. Şimdi yine şey yapalım. Array diyelim. Bunu da doğru yapalım. Bunu da doğru yapalım. Bunu da doğru yapalım. Bunu yanlış yapıyorum bilerek. Bunu doğru yapalım. Bunu da doğru yapalım. Bunu da doğru yapalım. Bunu da doğru yapalım. Bakalım 9'da 10 diyecek mi? Evet, 9'da 10 dedi. Süper. Return to categories dedim. Tamam, burada şu an kategoriler gelmiyor ama bayağı ilerledik arkadaşlar. O yüzden burada bir commit atacağım artık buraya. Bunlara da atayım. Quiz screen edit diyorum. Şimdi bir o kaldı yani. Şimdi onun için de şey yapmayalım. Onun da bir sonraki derste bakalım.